Soluk alıp verme sırasında gerçekleşen olaylarından hangilerinde ATP harcanır? Kaburgalar arası kasların kasılmasında ATP harcanır. Diyafram kasının gevşemesi sırasında da ATP harcanır. Çünkü kaslar kasılırken ve gevşerken ATP harcarlar. Alveollerden kana oksijen geçerken bu difüzyon da gerçekleştiği için ATP harcanmaz. Cevabımız C seçeneğidir. Soluk verme sırasında olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Akciğer hacminin azalması, akciğer iç basıncının artması, diyafram kasının gevşemesi. Önce diyafram kası gevşeyecek, daha sonra akciğerin iç hacmi azalacak ve devamında da akciğer iç basıncının artması sonucu soluk verme gerçekleşecek. Cevabımız D'dir. Hemoglobin molekülü görevlerinden hangilerini yapar? Hemoglobin kanın pH'ını düzenler. Hemoglobin hidrojen ve karbondioksit taşıyarak kanın pH'ının düzenlenmesine görev yapar. Solunum gazlarını taşır. Karbondioksit ve oksijen taşır. Kana kırmızı renk verir. Yapısında demir vardır çünkü. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki grafikte bir insanın göğüs boşluğu hacminin zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Grafikte verilen değişimler dikkate alındığında açıklamalarından hangileri yapılabilir? T0-T1 zaman aralığında akciğer iç basıncı artar. İç basınç artar niçin? Çünkü göğüs boşluğunun hacmi azalmıştır. Bundan dolayı hacim ve basınç ters orantılıdır. Bir doğru. T1-T2 zaman aralığında kaburgalar arası kaslar kasılır ki göğüs boşluğunun hacmi artar. T0-T1 zaman aralığında diyafram kası kasılmaz, tam aksine gevşer ki göğüs boşluğunun hacmi azalsın diye cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte kan damarları boyunca bikarbonat ve oksihemoglobin miktarının değişimi gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan damarlarda hangisi alveol kılcalını, hangisi doku kılcalını göstermektedir? Şimdi oksihemoglobin miktarının arttığı kısım alveol kılcalıdır. Yani şurası oksihemoglobinin artışını gösteriyor. Dolayısıyla 2 nolu damar alveol kılcalıdır. Zaten kılcal olmayan yerlerde madde değişimi olmaz. 4 nolu damarda bikarbonatın arttığı kısımdır. Orası da doku kılcalı olur. Cevabımız B seçeneğidir.
Soluk alıp verme hızını durumlarından hangileri artırır? Kandaki bikarbonat iyonlarının artması ya da kanın asitliğinin artması soluk alıp verme hızını artırır. Çünkü bunlar pH'ı düşüren etkenler olduğu için. Kandaki oksihemoglobin miktarının artması ise soluk alıp vermeyi artırmaz. Kanın pH'ının düşmesi omurilik soğanının uyarılmasını sağlar. Bu da soluk alıp vermeyi artırır. İnsanın olgunlaşmış al yuvarlarında moleküllerinden hangileri sentezlenmez? Hemoglobin olgun al yuvarlarda sentezlenmez. Çünkü organellerini kaybedecek olgun al yuvarlar. Karbonik anhidraz enzimi de sentezlenmez. Ribozom organeli olmayacağı için. Sitoplazmada ATP sübstrat düzeyinde fosforilasyonla sentezlenebilir. Glikoliz evresinde cevabımız C seçeneğidir. İnsanda soluk alıp verme sırasında akciğer iç basıncı ve göğüs boşluğu hacmindeki değişimi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi nefes alma sırasında akciğerin iç basıncı azalır. Akciğerin iç basıncı azalır. Nefes verme sırasında akciğerin iç basıncı atmosfer basıncından daha yüksek olur ve nefes verilir. Bu esnada akciğer iç hacmi, yani göğüs iç hacmi, iç boşluğunun hacmi ise tam tersi bir durumdadır. Nefes alma sırasında göğüs boşluğu hacmi artar. Nefes verme sırasında göğüs boşluğunun hacmi azalır. Cevabımız E seçeneğidir. İnsanda solunum olayı ile ilgili olarak numaralandırılan grafiklerden hangileri çizilebilir? Oksihemoglobin miktarı azalırken karbaminohemoglobin miktarının arttığı bir grafik çizilebilir mesela dokularda böyle bir değişim olmakta. Yine göğüs boşluğunun hacmi azalırken karın boşluğunun hacminin arttığı bir grafik çizilebilir. Bunlar birbiriyle ters bir etki gösterir. Yine akciğer hacmi azalırken akciğerin iç basıncı artar. Böyle bir grafikte çizilebilir. Çünkü hacmin azalması basıncın artması sonucunu doğurur. Cevabımız E seçeneğidir. Karbondioksitin taşınmasında görev yapan karbonik anhidraz enzimi ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Alyuvar dışına çıkamaz bu enzim. Alyuvarın içinde faaliyet gösterir. Tersinir çalışan bir enzimdir. Yani karbondioksit ve suyu birleştirip karbonik asiti oluşturabilir. Tam tersi karbonik asiti su ve karbondioksite dönüştürebilir. Onun için verilenlerin üçü de doğru.
Dokularda oluşan karbondioksitin taşınması sırasında meydana gelen tepkimeler aşağıda gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan tepkimelerden hangileri alveol kılcallarında gerçekleşir? Karbondioksit ve suyun birleşerek karbonik asiti oluşturduğu birinci tepkime doku kılcalında. Yine karbonik asitin iyonlaştığı ikinci tepkime de doku kılcalında meydana gelir. Fakat 3 ve 4 alveol kılcalında meydana gelir. Alveol kılcalına geldiğinde bikarbonat iyonları alyuvarın içine girer, hidrojenle birleşir. Sonra karbonik asit oluşur. Oluşan karbonik asit karbondioksit ve suya dönüşür. Karbondioksit dışarıya atılır. 3 ve 4 olan seçeneğimiz D seçeneğidir. Soluk alıp verme olayları sırasında gerçekleşen yukarıdaki olaylardan hangileri soluk alma, hangileri soluk verme sırasında gerçekleşir? Diyafram kasının kasılması soluk alma sırasında, akciğer hacminin artması soluk alma sırasında gerçekleşir. Göğüs boşluğu hacminin azalması soluk verme sırasında, yine kaburgalar arası kasların gevşemesi de soluk verme sırasında gerçekleşir. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki şekilde akciğere ait damarlar gösterilmiştir. Kanın akış yönü dikkate alınarak X, Y, Z kan damarlarında meydana gelen değişimler ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez? X akciğer atar damarı, Z akciğer toplar damarı, Y ise kılcal damarlardır. Dolayısıyla her üç damarda da hemoglobin miktarında bir değişim olmaz. Kılcal damardan geçerken gaz alışverişi olur. Hemoglobine bağlı olan karbondioksit miktarı Y'de azalır. Oksijen miktarı Y'de artar. Onun için C ve B seçenekleri de doğru. Alyuvar sayısında da bir değişim olmaz bu damarlarda. Fakat bikarbonat miktarı Y'de artmaz. Tam aksine azalması gerekir. Cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte oksijenin kısmi basıncına bağlı olarak hemoglobinin oksijenle doygunluğunun değişimi gösterilmiştir. Grafik dikkate alındığında yargılarından hangileri söylenemez? Oksijenin kısmi basıncı arttıkça, bu tarafa doğru hemoglobinin oksijene bağlanma yüzdesi artmış mıdır? Evet, hemoglobinin de oksijene bağlanma yüzdesi ne yapmış? Artmıştır. Şöyle değerlendirebiliriz. Birinci öncülümüz doğru. Oksijenin kısmi basıncının düşük olması yeteri miktarda hemoglobin sentezlenememesine neden olur. Hayır, hemoglobin sentezlenip sentezlenmeme ile ilgili değil, hemoglobin doygunluğu ile ilgili bir grafiğimiz var elimizde. Onun için iki yanlış. Oksijenin kısmi basıncının düşük olması kan plazmasında oksihemoglobin miktarının az olmasına neden olur.
Bu seçenek düşülebilecek bir seçenek. Yalnız şuraya dikkat ediyoruz. Kan plazmasında değildir hemoglobin molekülleri. Dolayısıyla oksihemoglobin de kan plazmasında bulunmaz. Alyuvarın içinde bulunur. Bundan dolayı üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız E seçeneğidir. Sağlıklı bir futbolcunun 3 aylık futbol kampının deniz seviyesinden oldukça yüksek bir yerde yapılması durumunda kanındaki alyuvar ve hemoglobin miktarının değişimi aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur? Şimdi kanındaki hemoglobin miktarı da alyuvar miktarı da artar. Bundan dolayı A seçeneği, B seçeneği, C seçeneği ve E seçenekleri gider. Her ikisinin de artış gösterdiği seçenek D seçeneği kalır. Çünkü alyuvar sayısı arttıkça buna bağlı olarak hemoglobin miktarı da artacaktır. Ama hemoglobin miktarı tabii ki biraz daha fazla artış gösterir. Çünkü her alyuvarın içerisinde binlerce hemoglobin bulunduğundan dolayı.